Dostlar merhaba, dersime hoş geldiniz. Türkçe derslerinin 35.si ile sizlerle birlikteyim. Bugünkü dersimizde cümlenin ögelerini ele alacağız. Çok önemli bir konudur. KPSS'de, üniversite sınavlarında vesaire sürekli sorusu çıkan çok önemli bir konu. Bu konuyu iyi anlayabilmek için sözcükte yapı, sözcük türleri, söz öbekleri, tamlamalar, bunların da çok iyi bilinmesi lazım. Tek başına bağımsız bir konu değildir dostlarım. Eğer o konularla ilgili bir eksiğiniz varsa önce o eksiklerinizi giderip sonra bu derse bakabilirsiniz. Haydi dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi öncelikle cümlenin bir tanımını yapalım dostlar. Cümle, bir düşünceyi, bir dileği, bir haberi ya da duyguyu tam olarak anlatan bir veya birden çok sözcükten oluşmuş anlatım birimidir. Dolayısıyla tek bir sözcükten cümle oluşabileceği gibi birden fazla sözcükten de cümle oluşabilir. Cümle içindeki sözcüklerin tek başlarına ya da diğer sözcüklerle grup oluşturarak yaptıkları göreve de biz öge diyeceğiz. Cümlenin oluşumu için çekimli bir fiil ya da ek fiille çekimlenmiş isim soylu bir sözcük gerekir. Bu iki unsurdan birinin özelliklerine sahip bir sözcük bir cümleyi oluşturmak için yeterlidir. Cümlenin ögeleri temel ögeler ve yardımcı ögeler olarak ikiye ayrılır. Gelin şimdi onlara bakalım. Temel ögeler, özne ve yüklemden bahsediyoruz. Cümlenin var olabilmesi için gerekli olan yargıdan sorumlu ögelerdir. Yardımcı ögelerse cümlenin kurulması için mutlaka gerekli olmayan ama yargıyı çeşitli yönleriyle tamamlayan, açıklayan, geliştiren nesne, yer tamlayıcısı yani dolaylı tümleç, belirteç tümleci yani zarf tümleci, ilgeç tümleci yani edat tümleci. Buraya bir soru işareti koyalım. Bunun açıklamasını daha sonra yapacağız. Evet sevgili dostlarım. Şimdi yüklemle başlayalım. Yüklem en önemli ögedir dostlar. Yüklem doğru tespit edilmek zorundadır. Eğer yüklemi yanlış tespit edersek zaten gömleğin iliklerini yanlış bağlamış oluruz. Yani baştan yanlış başlamış oluruz. Haliyle diğer ögeler de yanlış bulunur. Bu sebeple yüklem doğru tespit edilmelidir. Çok dikkatli dinleyelim. Cümlede anlatılan iş, olay, duygu, düşünce ya da yargıyı içeren temel ögeye biz yüklem diyoruz. Yüklem cümledeki iş, oluş, kılış, istek, düşünce veya yargıyı zamana ve kişiye bağlı olarak bildirir. Yani içinde kip eki, şahıs eki veya ek fiili barındıran öge yüklemdir. Bu ne demek hocam? Yani yüklemi buldun, altını çizdin. Eğer yüklem doğruysa orada ya kip eki, şahıs eki bunlardan biri olması lazım ya da ek fiil bulunması lazım. Eğer bunlardan biri yoksa değerli dostlarım yanlış sözcüğü yüklem olarak belirlediniz demektir.
Bütün bir cümle yüklem üzerine kurulur. Dikkat! Yardımcı ögeler yüklemin anlamını tamamlar ve destekler. Yüklem çekimli bir fiilden oluşabilir ya da ek fiille çekimlenmiş isim soyundan bir kelime olabilir. Ha, bu ek fiil genelde isim soyundan kelimelere geliyor ama bazen eylemsilere de gelerek isim cümlesi oluşturabilir. Örneklerini göreceğiz. Bütün sözcük türleri yani isim, sıfat tamlaması, zamir, fiil, fiilimsi, birleşik fiil, ikilemeler, tamlamalar, deyimler her şey yüklem olabilir. Burada şu yanılgıyı, şu yanlış anlaşılmayı ortadan kaldırmak lazım. Yüklem demek fiil demek değildir dostlar. Fiil bir sözcük türüdür. Yüklem ise bir ögedir. Bunları birbirinden ayırt etmek lazım. Yüklem dediğimiz öge evet genel olarak fiillerden oluşur ama gördüğünüz gibi isimler, sıfat tamlamaları, zamirler, tamlamalar, deyimler, ikilemeler her şey cümlede yüklem olabiliyor. Şimdi bu nedenle yüklem tek bir sözcükten, bir kelime grubundan meydana gelebileceği gibi bir cümleden de oluşabilir diyeceğiz. Yüklem olumsuzluk ve soru bildirdiğinde şu mi'ler, değiller yükleme dahil edilir. Bunu da unutmayalım. Şimdi yüklemi özetleyecek olursak, yüklem bir fiilin kip ve şahıs eki alarak yani çekime girmesiyle oluşabilir. Birinci yüklem çeşidimiz bu. İkinci yüklem çeşidimiz isim soylu bir sözcük veya bir eylemsi, bu tamlama olabilir, söz öbeği olabilir. Bunlardan birinin ek fiil alarak yüklem olması. Dolayısıyla biraz önce söylediğimizi tekrarlayalım. Bir sözcüğün ya da sözcük grubunun altını çizdin, yüklem dedin. Orada ya kip artı şahısı göreceksin, yani çekimli eylem, ya da ek fiili göreceksin. İşte isim soylu sözcük veya eylemsi, tamlama, söz öbeği ek fiil alıp yüklem olacak. Bir de şuna dikkat edelim dostlar, tuzak sorularda gibi ve için gibi edatlar çok kullanılır. Bu tip sözcükler eğer yüklemde kullanılıyorsa yanındaki sözcükle beraber yükleme dahil edilir. Ben onlara x gibi, x için diyorum. Mesela bu senin içindir dediğimizde bu senin içindir, senin içindir, şu x yerine sen gelsin, senin içindir yüklem. Ya da babam melek gibiydi dediğimizde x yerine melek gelsin, melek gibiydi kısmı komple yüklem olacaktır. Dikkat! Gibi, için, kadar bu tip sözcükler kullanıldığında yanındaki sözcükle beraber yükleme dahil edilir. Unutmayalım. Gelin şimdi birazcık alıştırma yapalım. Ev soğuyunca kömür sobasını yaktı. Yaktı yüklem. Bakın gördüğünüz gibi çekimli bir eylem. Kulübün bu kötü teklifini kabul etti. Kabul etti yüklem. Hocam niye ikisini birden aldık? Çünkü bu birleşik fiil, birleşik fiili etti diye bölemeyiz. Maçtan sonra yorgun gibiydi. Ha bak gibiydi değil. X gibiydi dedik değil mi? Yorgun gibiydi yüklem.
Bütün bunlar senin içinmiş, senin içinmiş yüklem. Bana ters ters bakan oydu, o idi yüklem. Okulda kaybettiğim kırmızı atkıydı, kırmızı atkıydı yüklem. En pahalısı uçak kanadıymış, uçak kanadıymış yüklem. Bu notlardan sonra göze girdi, göze girdi yüklem. Niye beraber aldık? Çünkü deyimdir. Günlerdir kulağımda çınlayan annemin kulağımdan çıkmayan sesiydi. Annemin kulağımdan çıkmayan sesiydi yüklem. Şimdi yüklemleri biraz daha detaylandırmak istiyorum. Bakın, fiiller çekime girip cümlede yüklem olabilir. Yorgun gibiydi edat grubu, senin içinmiş edat grubu, geldi yüklem oldu. O idi zamir geldi cümlede yüklem oldu. Kırmızı atkı sıfat tamlaması, bunun için bölemedik, geldi yüklem oldu. Uçak kanadı belirtisiz ad tamlaması bir bütün olarak aldık, yüklem. Göze girdi, göze girmek bir deyimdir, bölemiyoruz, bütün olarak aldık. Annemin sesi, annemin kulağımdan çıkmayan sesi, araya da sıfatlar girmiş, belirtili ad tamlaması, şu ne olacak kafamı karıştırıyor sürekli. Bakın komple tamlama olduğu için bölemiyoruz, dolayısıyla yüklem olacak. Yani her türlü sözcük ya da sözcük grubundan yüklem elde edilebilir. Haydi şu soruyu bir çözelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem yanlış belirlenmiştir? Her büyük sanatçı dilin gelişmesine katkıda bulunur. Burada bir sıkıntı var gibi değil mi? Çünkü katkıda bulunmak bir deyim biçiminde öbekleşmiş birleşik fiildir. Bölünmemesi lazım. Bu bir dursun. Kültür değişimlerinin çoğu dildeki değişmelerle başlar. Başlar yüklem. Doğru. Bir dilin bozulup yok olmaması büyük sanatçılar yetişmesiyle olur. Olur yüklem. Sanatçılarına değer veren milletler dillerini zenginleştirirler. Zenginleştirirler yüklem. Bir dili diğer dillerden üstün kılan büyük şairler tarafından işlenmiş olmasıdır. Büyük şairler tarafından işlenmiş olmasıdır. Yüklem. Hepsinde doğru. Katkıda bulunmak bir birleşik fiil. Söz öbeklerini kesinlikle bölmüyoruz. Bütün olarak alınması gerekiyordu. Peki bir sorumuz daha. Aşağıdaki cümlelerden hangisi yalnızca yüklemden oluşmuştur? Bu tarz sorularda yüklemin isim soylu oluşuna dikkat edin. Çünkü isim soyluysa eğer yüklem, onu niteleyen sözcükler yükleme dahil edilir. Yani yükleme sorduğun nasıl sorusunun cevabı zarf tümleci olarak dönmeyeceği için sıfat tamlaması kuracaktır muhtemelen. O sıfatların tamamını yükleme dahil etmen lazım. Örneğin omuzlarının üzerinde kendi kafasını taşıyan çok az insan tanıyorum. Tanıyorum yüklem. Tek başına yüklem olmuş. Bir şairin adının sadece ve sadece şiirleriyle öne çıkacağına inanan biriyim. Bak dikkat, biriyim. Nasıl biri? Bir şairin adının sadece ve sadece şiirleriyle öne çıkacağına inanan biri komple bir sıfat tamlaması oluşturdu. Haliyle burası böylece yüklem olacak. Her ülke şiirinin kendine göre bir rengi olduğunu söylerdi Cemal Süreya.
Devlet Ana, Kemal Tahir'in üzerinde en çok tartışılan romanı olarak tarihe geçmiştir. Tarihe geçmek tamam yüklem. Yiğitlik denince geçmişe göndermeler yapılır, yapılır yüklem. Tamamı yüklem olan B şıkkıydı dostlar. Dikkat. Şimdi gelelim özneye. Özne, yüklemin bildirmiş olduğu iş, oluş, hareket veya yargıdan sorumlu olan, cümlede yargının oluşmasını sağlayan kişi ya da varlıktır. Hareket bildiren cümlelerde işi yapan varlık özne iken, isim cümlelerinde yargıya konu olandır özne. Dikkat! Yükleme yöneltilen kim, kimler, ne, neler gibi sorularla da yüklemi buluyoruz. Ama benim size tavsiyem, yüklemi buldunuz. Yükleme kim ve ne sorusunu direkt yöneltmeyin. Yüklemi en an sıfat fiil eki ile sıfat fiile dönüştürün. Bu soruları o şekilde yöneltin. Bunu niye yapacağız hocam? Şunun için, eğer en anla dönüştürürseniz özne daha net ortaya çıkar. İkincisi, öznenin nesneyle karışma ihtimali ortadan kalkar. Çünkü bu ne sorusu özellikle biliyorsunuz belirtisiz nesne içinde kullanılıyor. Sen en ana çevirip ne sorusunu yönelttin mi artık bunun cevabının nesne olma ihtimali yok. Kesinlikle öznedir. Gelin örneklere bakalım. Ali dün akşamdan beri uyuyor. Uyuyor yüklem. Kim uyuyor yerine uyuyan kim? Ali. Sınavlardan düşük not almak beni üzüyordu. Üzüyordu yüklem. Ne üzüyordu yerine? Üzen ne? Sınavlardan düşük not almak özne. İstediğin cevapları alamayınca kızıyorsun. Kızıyorsun yüklem. Kızan kim? Sen. Ha, demek ki özneler gizli de olabilir. Dikkat. Bu model oldukça çok satıldı. Satıldı yüklem. Satılan ne? Bu model özne. Kazaya uğrayan araç mahalle insanları tarafından çekildi. Çekildi yüklem. Çekilen ney? Kazaya uğrayan araç. Özne. Vizyonda kötü filmler vardı. Vardı yüklem. Var olan ney? Kötü filmler. Özne. Gezide olanları Sinem, organizasyon sorumlusu. Anlatacak. Anlatacak yüklem. Anlatacak olan kim? Sinem, yani organizasyon sorumlusu özne. Şimdi birazcık detaylandırmak istiyorum dostlar. Öznenin biliyorsunuz çeşitleri var. Bu örneklerden çeşitlerine bir bakalım. Fiilde çatı konusunda anlatmıştım. Hatırlarsanız özne işi bizzat yapıyorsa ya da işe bizzat konu oluyorsa gerçek öznedir. Uyuyan kim? Ali'nin bizzat kendisi. Üzen ney? Sınavlardan düşük not almanın bizzat kendisi. Kızan kim? Sen. Sen bizzat kendin kızıyorsun. Haliyle şu üç örnekte dikkat edin. Gerçek özne vardır. Hocam sen cümlede gözükmüyor. Gözükmesin, önemli değil. İşi bizzat yapıyorsa, bizzat konu oluyorsa biz buna gerçek özne diyoruz. Peki bu model oldukça çok satıldı. Satıldı, başkaları tarafından satıldı. Sözde özne. Dikkat, edilgen bir fiil var burada. Kazaya uğrayan araç çekildi. Başkaları tarafından çekildi. Sözde özne. Hatta biz o başkaları tarafından kısmını görüyoruz değil mi? Kim tarafından çekildi?
Mahalle insanları tarafından işi yapanı bana gösteriyor. Hatırlayın, edilgen çatıda bunu anlatmıştık. Edilgen çatılı fiillerde bazen işin kim tarafından yapıldığı zarf tümleci tarafından bize gösterilir. Ve genellikle tarafından sözcüğü ya da CCA2 ile sağlanır bu demiştik. Bu zarf tümleçlerine aynı zamanda örtülü özne denir diyorduk. Yani işi yapıp zarf tümleci olarak gözüken ögedir bu. Dikkat. Bunlar sözlü özne. Vizyonda kötü filmler vardı. Var olan ne? Kötü filmlerin bizzat kendisi, gerçek özne. Anlatacak olan kim? Sinem. Ha, Sinem'in yanında bir de açıklayıcısı var. Organizasyon sorumlusuymuş bu. Buna da açıklamalı özne diyeceğiz. Ki bu sadece özneye ait bir özellik değildir. Diğer bütün ögelerde yüklem dışında ara sözle beraber açıklaması yapılabilir. Açıklamalı nesne, açıklamalı tümleç, açıklamalı zarf tümleci gibi. Şimdi gelin şu soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne yanlış belirtilmiştir? Şampiyonanın daha ilk turunda çok dişli bir rakip karşımıza çıktı. Karşımıza çıkan kim? Çok dişli bir rakip, özne. Dallarıyla adeta bulutları selamlayan çınarın kökü çok derinlerdeydi. Derinlerdeydi yüklem. Derinlerde olan ne? Dallarıyla adeta bulutları selamlayan çınarın kökü. Burayı böyle bütün almak lazım değil mi? Nasıl çınar? Şurası sıfat grubu oluşturuyor. Tamamını alması lazım. Bir kısmını aldı. Yanlışlık yaptı. Sevgiye aç bir çocuk olduğu her sözünden, her davranışından belliydi. Belli olan ne? Sevgiye aç bir çocuk olduğu. Özne. İşçilerini ezen bir patronun baş üstünde tutulduğu nerede görülmüştür? Görülen ne? İşçilerini ezen bir patronun baş üstünde tutulması, değil mi? Özne. Dünyadan haberi olmayan öğrenci tahtada boş bakışlarla öğretmenini süzdü. Süzdü yüklem. Süzen kim? Dünyadan haberi olmayan öğrenci. Özne. Hepsinde doğru verilmişken B şıkkında yanlış verildi. Peki. Bir örnek sorumuz daha var. Yalnızca özne ve yüklemden oluşana bakacağız. Söz öbeklerine, tamlamalara, deyimlere lütfen dikkat. Orhan Pamuk tüm romanlarıyla edebiyat dünyamızda en çok tartışılan romancı olmuştur. Olmuştur yüklem. Olan kim? Orhan Pamuk. Nasıl olmuştur? En çok ne olmuştur? En çok tartışılan romancı. Nerede olmuş? Oh, geç burayı. Sinemanın başlangıcından beri bu sanat dalına ilgi duyulmuştur. İlgi duyulmuştur yüklem. İlgi duyulan ne? Cümlenin öznesi yok. Geçtim. Edilgen çatılı fiillerde bazen özne olmaz demiştik. Çatı konusunda dikkat. Şu şiiri beğendim dediğimiz zaman o şiirin bize hitap eden bir yönü vardır. Vardır yüklem. Var olan ne? O şiirin bize hitap eden bir yönü. Özne. Ne zaman? Zarf tümleci. Geçtim. Karanlığa ve umutsuzluğa karşı çıkmak sanatın, edebiyatın doğasındadır. Sanatın, edebiyatın doğasındadır. Yüklem tamlamadır, bölemedim. Sanatın, edebiyatın doğasında olan ne? Karanlığa ve umutsuzluğa karşı çıkmak özne. Özne ve yüklemden oluşmuş cevabımız bu.
Şiirin son dizesi bir yaşlının ilgi bekleyişini anlatıyor. Anlatıyor yüklem. Anlatan ne? Şiirin son dizesi. Özne. Neyi anlatıyor? O geçtik. Burada da özne dışında, özne ve yüklem dışında ögeler mevcut. Peki devam. Şimdi gelelim diğer ögelere. Değerli dostlarım, bunlardan birincisi nesne. Nesne belirtili ve belirtisiz olarak ikiye ayrılır. Belirtisiz nesne için yükleme ne, neler sorusunu soruyoruz. Özellikle şu ne sorusuna dikkat, karıştırmamak için işte en an ekiyle dönüştüreceğiz dedik. Bir de sıralamayı bozmayalım. Önce yüklem, sonra özne, sonra diğer ögeler. Belirtme hali eki almış sorular neyi, kimi, neleri, kimleri, nereyi, nereleri. Bakın bunların hepsi bana belirtili nesneyi verecek. Soruların hepsinin sonunda belirtme hali eki var. Alacağımız cevapların sonunda da belirtme hali eki olmalı. Neyi? Kitabı, kimi, Ali'yi, neleri, kitapları, kimleri, Ayşe'leri, nereyi, Ankara'yı gibi hem sorunun hem cevabın sonunda aynı hal eki görülmek zorunda. Haydi biraz daha detaylandıralım. Öznenin yapmış olduğu işten etkilenen ögedir nesne. Öznenin yapmış olduğu işten etkilenen öge. Belirtme hali eki almamış olan nesneler cümlede belirtisiz nesne olur. Sorularda da bakın belirtme hali eki yok. Ne ve kim soruları hem belirtisiz nesneyi hem de özneyi buldurmaya yönelik olduğu için özne ile belirtisiz nesneyi karıştırmamak lazım. Onu çözdük zaten. En an ekini kullanacağız. Bunu kullandığımız zaman özne kesinlikle karışmıyor zaten. Bu iki ögeyi karıştırmamamız için yüklemi bulduktan sonra sırasıyla önce özne sonra yardımcı ögeler olmalı. Belirtme hali eki almış nesneler belirtili nesne oluyor. Soruların sonunda da belirtme hali eki zaten mevcut. Devam edelim. Dolaylı tümleç, yer tamlayıcısı. Öge bulurken dolaylı tümleci nasıl kısaltıyorsunuz? DT diye kısaltıyorsunuz değil mi? DT'den hatırlayın. DDA2, EA2, dendan eki. Yani yönelme, bulunma ve çıkma hali eki almış sözcükler ya da söz grupları bize dolaylı tümleci verir. Kime, nereye, neye, nelere, bak hepsinde yönelme hali eki. Kimde, nerede, neyde, neylerde değil mi? Çoğaltabiliriz. Bulunma hali eki. Kimden, nereden, neyden, neylerden hepsinde ayrılma hali eki. Bu sorduğum soruların sonunda da aynı hal eki olmayacak mı? Mutlaka olacak. Yani bir sözcüğün altını çizip DT diyorsanız dostlar dikkat, DT buradan hatırla, D da, tamam. O ögenin sonunda ya E ya D ya da den eki mutlaka olmak zorundadır. Haydi biraz daha detaylandıralım. Yükleme, yaklaşma, bulunma, ayrılma ekleriyle bağlanarak cümlede yüklemin göstermiş olduğu iş, hareket ve oluşun anlamını yönelme, bulunma ve çıkma bakımından tamamlayan sözcük ya da söz gruplarına dolaylı tümleç diyoruz. D ve den eklerine birazcık dikkat. Çünkü bunlar her zaman dolaylı tümleci vermez. Bu ekleri almış sözcükler eğer zaman ya da durum anlamı taşıyorsa bu sefer bize belirteç tümlecini verir. Örneğin Seyirciler ayakta bekledi. Ayakta. Bak dikkat et, D'da 2 var. Normalde bunun dolaylı tümleç olması lazım ama yükleme sorduğumuz soru ne? Nasıl? Nasıl bekledi? Ayakta bekledi. Zarf tümleci olur. Tamam mı? Sıkıntıdan patladım. Nasıl patladım? Sıkıntıdan, değil mi? Niçin patladım? Dolaylı tümleç değil, zarf tümlecini verecektir. Bu tip detaylara dikkat etmek gerekiyor. Gelelim zarf tümlecine. Zarf tümleci ögeler içerisinde dostlar en aslında kolay ögedir. Çünkü sözcük türleriyle direkt bağlantılı bir öge. Mesela dolaylı tümleç için, özne için, diğer ögeler için sözcük türleriyle pek bağlantı kurmadık ama zarf tümleci için direkt zarflarla bağlantı kuracağız. Durum zarfları nasıl, zaman zarfları ne zaman, ölçü zarfları ne kadar, yer yön zarfları nere, nereye değil. O bize ismi ve dolaylı tümleci verir. Soru zarfları, bunların hepsi soru zarfı zaten. Bir de niçin? Hadi biraz daha detaylandıralım. Yüklemdeki iş, hareket ve oluşu zaman, durum, miktar, sebep, yer, yön bildirerek tamamlayan kelime veya kelime gruplarına biz zarf tümleci diyeceğiz. Bir cümlede aynı ya da aynı türden birden fazla zarf tümleci bulunabilir. Yani cümleye baktın, cümlenin içinde zaman zarfı olan bir zarf tümleci, onun dışında durum zarfı olan bir zarf tümleci olabilir. Mesela bugün kendimi iyi hissetmiyorum. Hissetmiyorum yüklem. Ne zaman? Bugün zarf tümleci. Nasıl hissetmiyorum? İyi bir zarf tümleci daha. Yani birden fazla zarf tümleci bulunabilir. Unutmayalım. Şimdi gelelim edat tümlecine. İlgeç tümleci. Dikkat! Şuraya da bir soru işareti koyalım. Genellikle kimle, neyle, kim için, ne için gibi sorularla karşımıza gelir. Örneğin tatile ailesiyle gitmiş. Kimle? Ailesiyle. Ya da söylediklerimi dolma kalemle yazmış. Neyle? Dolma kalemle. İşte ne diyelim? Benim için çok iyisin. İyisin. Kim için? Benim için. Ya da bu yem kuşlar için çok besleyicidir. Ne için çok besleyicidir? Kuşlar için gibi. Tamam, sorular bunlar. Tutup da ama şu tip cümlelerde ya da tümleci aramayalım sakın. Mesela çok yorulduğu için uyudu. Ona ne için sorusunu sormayız değil mi? Niçin sorusunu sorarız. Zarf tümleci. Ya da bana hasretle sarıldı. Tutup neyle sarıldı demeyiz. Nasıl sarıldı deriz. O da bize zarf tümlecini verir. Biraz daha detaylandıralım. Yüklemin anlamını birliktelik, kimle neyle, araç neyle, özgülük, amaç gibi yönlerden tamamlayan ile ve için edatlarıyla birlikte kullanılan ögelerdir. İçin edatı cümleye neden sonuç anlamı katarsa birlikte kullanıldığı öge edat tümleci değil zarf tümleci olur, unutmayalım.
Bazen soru şıklarında edat tümleci seçeneği olmadığı halde verilen cümlede edat tümlecinin var olduğunu da görebilirsiniz. Bak bu durumda cümledeki edat tümleci olduğunu düşündüğünüz ögeyi zarf tümleci olarak kabul edin. Yani bana şöyle gelmeyin. Hocam sen edat tümlecini anlattın. Filanca kitapta baktım. Kimle sorusunu sordum. Edat tümleci dedim. Şıklarda edat tümleci yok. O zaman zarf tümleci alacaksın. Çünkü edat tümleçlerini tümüyle zarf tümleci içinde sayan dil bilimciler de mevcuttur. ÖSYM bu ayrımı yapıyor mu? Bir iki soruda edat tümleci ayrımı yaptı dostlar. O bilgiyi de vermek zorundayım. Şimdi değerli dostlarım, cümlenin ögeleriyle ilgili birinci bölümümüz bitti. İkinci bölümde daha önemli hayati bilgiler vereceğim. O derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.